Bir zamanlar Mekke. Uzun zaman önce çölün ortasında altın gibi parlayan bir şehir vardı. Mekke. İnsanlar burada yaşar, çarşılarında alışveriş yapar ve Kabe'yi ziyaret ederdi. Ancak bu şehirde insanlar çok önemli bir şeyi unutmuşlardı. Allah'ı. Bunun yerine taşlardan ve tahtadan yaptıkları putlara tapıyorlardı. Onlardan yardım istiyor, onlara hediyeler sunuyorlardı. Oysa putlar ne duyabiliyor ne de konuşabiliyordu. Ayrıca insanlar birbirine kötü davranıyor, zenginler fakirlere yardım etmiyor, güçlüler zayıfları eziyordu. Çocuklar bile korku içinde yaşıyordu. Çünkü iyilik azalmış, kötülük her yere yayılmıştı.
Bir bebek doğdu ama o bir kızdı ve bu onlar için bir utançtı. Babası başını öne eğdi. Sessizce aldı kundağı ve yürümeye başladı. Çöle doğru, uzaklara. Annesi ağlıyordu ama kimse duymuyordu. Çünkü bu toplumda vicdan susmuş, merhamet unutulmuştu. Adam toprağı kazdı. Ellerini titrete titrete. Ve sonra o masum yavruyu yavaşça toprağın içine bıraktı. Kundağın içinden bakan iki göz babasına son defa bakıyordu. Korkmamıştı. Çünkü o babasıydı. Ama bir avuç toprak bir kalbi susturdu o gün. İşte böyleydi cahiliyenin karanlığı. Ve o karanlığa bir nur doğdu. Allah karanlığa karşı bir rahmet gönderdi.
وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ بِأَيِّ ذَنبٍ قُتِلَتْ.
Onun adı Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'di. Bir adam önünde bir yol ayrımı ama hangisini seçeceğini bilmiyor. Kendi aklına değil bir kuşa güveniyor. Eline aldığı küçük bir güvercini gökyüzüne fırlatıyor. Kalbi çarpıyor.
Sağa uçarsa yola çıkacağım, sola uçarsa dönüp vazgeçeceğim.
Kuş bir an havada süzülüyor. Sonra sola dönüyor. Adam yüzünü ekşitiyor, dişlerini sıkıyor.
Uğursuzluk bu.
Yıllarca böyle yaşadılar. Kuşların kanadında aradılar kaderi. Taşlardan medet umdular, sayılara baktılar, yıldızlara danıştılar. Ama Allah buyurdu, sizin uğursuzluğunuz içinizdedir.
قَالُوا طَائِرُكُم مَّعَكُمْ أَئِن ذُكِّرْتُم بَلْ أَنتُمْ قَوْمٌ مُّسْرِفُونَ.
Ve bir nur gönderdi. O dedi ki, kuşun uçuşu kader belirlemez. Kaderi yazan yalnız Allah'tır.
Bir pazar yeri ama meyve sebze değil, insan satılıyor. Zincire vurulmuş genç bir adam. Üzerinde bir yazı, satılık. Yanından geçenler fiyat soruyor, el uzatıyorlar. Sanki bir hayvan gibi. O sırada bir çığlık. Bu benim oğlum, ne olur bırakın onu. Ama onu susturuyorlar. Biri parasını çıkarıyor, altınlar sayılıyor ve ip boynuna bağlanıyor. Genç adam gözleri dolu. Annesiyle göz göze geliyor ve ardından çekilerek götürülüyor. Bir mal gibi. Bir can, bir para karşılığında alınıp satılıyor. Anne diz çöküyor. Ellerini toprağa vuruyor. Ama kimse dönüp bakmıyor bile. Çünkü bu cahiliye devri. Kalpler taş kesilmiş, merhamet unutulmuştu. Kabe'yi koruyan kuşlar. Uzak bir ülke olan Yemen'de Ebrehe adında kötü kalpli bir kral vardı. O, Kabe'yi yıkıp kendi ülkesinde büyük bir tapınak yapmak istiyordu. Kocaman filleri ve güçlü askerleriyle Mekke'ye doğru ilerledi. Mekke halkı korkmuştu. Kabe'yi nasıl koruyacaklardı? İşte tam o anda Allah'ın yardımı geldi. Gökyüzü bir anda karardı ve binlerce küçük kuş gökyüzünde belirdi. Bu kuşlar gagalarında küçük taşlar taşıyorlardı. Gagalarındaki bu taşları Ebrehe'nin askerlerine yağmur gibi yağdırdılar. Dev filler korkup kaçtı. Askerler perişan oldu. Kabe Allah'ın koruması altındaydı. İşte o gün herkes Mekke'nin ne kadar özel bir yer olduğunu bir kez daha anladı. Kutlu doğum. O gece Mekke'de her şey çok sakindi. Gökyüzü yıldızlarla süslenmiş, hafif bir meltem esiyordu. İnsanlar her zamanki gibi evlerinde dinleniyordu. Ama kimse bilmiyordu ki o gece dünyaya en güzel insan gelecekti. İnsanlara iyiliği, sevgiyi ve adaleti öğretecek son peygamber Hazreti Muhammed'ti. Hazreti Muhammed, Abdullah ve Amine'nin oğluydu. Babasını daha doğmadan önce kaybetmişti. Dedesi Abdülmuttalip torununu çok seviyor ve ona büyük bir özen gösteriyordu. Hazreti Muhammed doğduğunda dedesi Kabe'ye giderek torununun adını koymaya karar verdi. Ona Muhammed ismini verdi. Çünkü bu isim çok övülen veya övgüye değer anlamına geliyordu. Abdülmuttalip torununun büyük bir insan olacağına inanıyordu.
Süt anne Halime. Mekke'de bebekler çölün temiz havasında büyüsün diye süt annelere verilirdi. Küçük Muhammed de şefkatli Halime'nin yanına gitti. Halime ve ailesi bu minik bebeği çok sevdi. Halime'nin evine bereket geldi. Hayvanları daha çok süt veriyor, evi neşeyle doluyordu. Bir gün Hazreti Muhammed arkadaşlarıyla oynarken gökyüzünden melekler indi ve onun kalbini sevgiyle, iyilikle doldurdu. Halime bu olayı duyunca hayretler içinde kaldı ve "Bu çocuk gerçekten çok özel," dedi. Daha sonra Halime, Muhammed'i annesi Amine'ye geri götürdü. Amine oğlunu görünce gözleri sevgiyle parladı.
Ebva'da yetim kalan çocuk. Henüz altı yaşındaydı. Annesi Amine elinden tuttu. Yola çıktılar. Mekke'den Medine'ye babası Abdullah'ın mezarını ziyarete. Birkaç hafta kaldılar orada. O küçük çocuk babasını hiç görmemişti. Ama şimdi onun toprağı başındaydı. Dönüş yolunda Ebva adlı bir köyde Amine hastalandı. Kervan durdu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem annesinin gözlerinin içine baktı. Ama o gözler yavaşça kapandı. Ebva'da altı yaşında bir çocuk annesiz kaldı. Küçük Muhammed yol boyunca bir daha hiç konuşmadı. Ümmü Eymen onu tekrar Mekke'ye götürdü. Artık hem yetim hem öksüz kalmıştı.
Küçük Muhammed çok üzülmüştü ama yalnız kalmadı. Dedesi Abdülmuttalip ona sevgiyle baktı, onu kolladı. Fakat iki yıl sonra dedesi de vefat edince amcası Ebu Talip onu yanına aldı. Amcası Muhammed'i kendi evladı gibi sevdi ve onu her zaman korudu. Hazreti Muhammed'in çobanlık yılları. Hazreti Muhammed küçük yaşlarda çalışmaya başladı. Mekke'nin sıcak çöllerinde koyun ve keçileri otlatarak çobanlık yaptı. Yalnız geçen bu günlerde gökyüzünü izler, Allah'ın yarattığı güzellikler üzerine düşünürdü. Gördüğü her şey ona sabrı ve şefkati öğretiyordu. Çobanlık yaptığı zamanlarda hayvanlara nazik davranır, onları sevgiyle güderdi.
on iki yaşındaydı. Amcası Ebu Talip'le birlikte ticaret için Şam yoluna çıktı. Kervan, Büsra denen beldeye vardığında orada yaşayan bir rahip vardı. Bahira. Yıllardır orada inzivadaydı. Kitaplardan öğrendiği bir şey vardı. Son peygamberin alametleri. Kervanı ilk kez dışarı çıkarak izledi. Çünkü bir tuhaflık vardı. Bir çocuk vardı ki onun üzerine bir bulut gölge yapıyordu. Nereye gitse güneş onu vurmuyordu. Rahip kervanı yemeğe çağırdı. Ama çocuk yoktu. O da gelsin dedi. Ve geldiğinde ona uzun uzun baktı. Sırtındaki işareti görmek istedi. Nübüvvet mühürünü. Sonra Ebu Talib'e döndü ve dedi ki,
Bu çocuğu Şam'a götürme. Yahudiler fark ederse ona zarar verirler.
ve amcası onu alıp Mekke'ye geri döndü. Çünkü bu çocuk farklıydı.